Hatay'ın anavatana katılışının 78. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan 78 metre uzunluğunda ve 1,5 ton ağırlığındaki künefe halka ikram edilişinin 20. dakikasında tükendi.
Halkımızla paylaşılıyor.
Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından Hatay'ın anavatana katılışının 78. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Antakya Atatürk Caddesi'nde hazırlanan platformda bu yıl 78 metre uzunluğunda künefe hazırlandı. Hatay Valisi Erdal Ata ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş künefeye birlikte şerbet döktü. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş hazırlanan künefeyi tepside ters çevirdi, ardından da vatandaşlara ikram edildi. Büyük bir katılımla gerçekleşen etkinlikte künefenin tadına bakmak isteyen vatandaşlar adeta izdihama neden olurken çocuklar ezilme tehlikesi yaşadı, büyüklerse dağıtımı beklemeden elleriyle tabaklara aldıkları künefeleri yine elleriyle tezgah başında yedi. Bu sırada ilginç görüntüler ekranlara yansıdı. Hatay'ın anavatana katılışının yıl dönümü dolayısıyla geleneksel hale dönüştürülen ve her yıl 1 metre uzatılan festival künefesi bu yıl 78 metreye ulaştı. Toplam 1 ton 500 kilo ağırlığında olan künefede 600 kilo tel kadayıf, 450 kilo toz şeker, 300 kilo peynir ve 200 kilo tereyağı kullanıldı.